Evet gençler, on birinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıda Ali, Sıla birlikte bir oyun oynamaktadır. Ellerinde beşer kart var. Kartların üzerinde de birer sayı yazıyor. Ali ve Sıla aynı anda birbirlerinden birer kart çekmişlerdir. Aynı anda çekiyorlar. Son durumda her birinin elinde bulunan karttaki sayıların toplamının birbirine eşit olduğu biliniyor. Buna göre birbirlerinden çektikleri sayıların toplamı kaçtır diyor. Şimdi gençler, bir kere öncelikle bir bakalım Ali'nin elindeki sayıların toplamı kaç oldu? beş, dört daha dokuz, üç daha on iki, on dört, on beş. Şu an Ali'nin elinde on beş, e, kartların numaraları toplamı on beş yapıyor. E, Sıla'ya bakalım. Sıla'nın içerisinde on, on sekiz, yirmi beş, otuz bir, otuz dört. Şu anda bir daha hesaplayalım. on, on sekiz, yirmi beş, otuz, otuz üç pardon. otuz üç. Şimdi e, Sıla'nın elindeki sayıların toplamı otuz üç. E, Ali'nin elindeki sayıların toplamı on beş. Şimdi bunların birbirlerinden birer tane kart aldıktan sonra sayıların hepsinin toplamının eşit olabilmesinin yolu ancak şu şekilde geçiyor. Şimdi arkadaşlar bir tanesinin de bir, iki, üç, dört ve beş var. Bir tanesinin de üç, beş, yedi, sekiz ve on var. Şimdi ben öyle sayıları değiştirmeliyim ki sayılar birbirine eşit olsun. E, bu durumda Ali elindeki, Ali'nin zaten elindeki sayıların toplamı çok küçük. Ali elindeki en küçük kartı verse, Sıla da elindeki en büyük kartı verse ancak öyle bir denge olabilir. Bunu deneyeceğim ya da bir sonrakilere geçeceğim. Tamam. Peki bu durumda Ali elindeki bir numaralı kartı verse Ali'nin sayıları toplamı on beş yapıyordu. bir numaralı kartı verdi. E, karşı taraftan da on numaralı kartı aldı. Haliyle Ali'nin sayıları toplamı kaç oldu arkadaşlar? yirmi dört oldu. Şimdi Sıla'dan da aynı şeyi bekliyorum. Sıla'nın elindeki sayıların toplamı otuz üçtü. Sıla karşı taraftan bir numaralı kartı aldı. Bakın biri aldı. Kendisi neyi verdi? onu verdi. Haliyle otuz dört, on eksilttim. yirmi dört olmuş oldu. Ancak bu şekilde Ali ve Sıla'nın kartları toplamı birbirine eşit olabilir değil mi? Çünkü bir tanesi on beş, bir tanesi otuz üç. Birer tane kart verecekler ve birbirlerine eşit olacaklar. Bir tanesinin en küçük, diğerinde en büyük kartını vermesi gerekiyor diye düşündük. Ee, birbirinden çektikleri sayıların toplamı kaçtır demiş. on ve on bir, on ve bir çekildiği için toplamları da on bir olmuş oluyor. Şöyle alalım. on ikinci soru. Bir doğal sayının faktöriyeli şeklinde yazılabilen sayılara Wilson sayıları denir. Örneğin altı sayısı bir, iki, üç çarpımı şeklinde yazılabildiği için üç faktöriyel olduğu için altı sayısı bir Wilson sayısıdır. Buna göre hangileri bir Wilson sayısıdır diyor. Yazacağımız sayının ardışık sayıların çarpımı şeklinde yazılabiliyor değil mi? Olması gerekiyor değil mi? Çünkü faktöriyel dediğimiz şey ardışık tam sayıların çarpımı şeklinden oluşan sayılardır. Peki o zaman ben iki sayısını ardışık sayıların çarpımı şeklinde yazabiliyor muyum? Evet, iki çarpı bir şeklinde yazabildiğim için iki faktöriyel olduğu için bu bir Wilson sayısıdır. dört dediğim sayı, şimdi dördü ben bir, iki, üçün çarpımından oluşturamam. bir, ikinin çarpımından da oluşturamıyorum. Haliyle dört dediğim sayı bir Wilson sayısı değildir. Yani herhangi bir sayının faktöriyeli değildir. E, yüz yirmi sayısı bildiğimiz gibi beş faktöriyele eşit. E, geliyorum yüz yirmi sayısını gösterelim. yüz yirmi, bir, iki, üç, dört ve beş sayılarının çarpımı, ardışık beş tane sayının çarpımı haliyle bu da bir Wilson sayısıdır diyeceğiz.
Geçtim on üçüncü soruya. Ee, aşağıda gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı birebir ve örten fonksiyon grafiğinin bir kısmı verilmiş. Arkadaşlar aslında şurada verilmesi gereken fonksiyonumuzun birebir ve örten olması gerekiyormuş. Peki demiş ki buna göre f fonksiyonunun x bir x iki aralığında, yani şu aralıkta bulunan sarı boyalı kısmı hangi grafik olabilir diyor. Şimdi e, ben burada birebir ve örten bir fonksiyon yazacaksam, e, birebirlikte hatırlayalım. Birebirliğin fonksiyon grafikleri nasıldı arkadaşlar? Bir grafiğin fonks-, birebir fonksiyon olduğunu anlayabilmek için yatay çizgiler çiziyorduk. Ve yatay çizgiler çizdiğimiz zaman e, grafiğin en çok bir noktada kesmesini bekliyorduk. Şimdi burada ben eğer birinci grafiği yapıştırırsam buraya, bakınız şöyle kaba taslak çizelim. Çok da kaba taslak olmadı ama bir daha deneyelim. Şöyle benzer olsun. Tamam. Şu şekilde bir grafik. Şimdi bu grafiğin birebir ve örtenliği bozmaması gerekiyor. Grafiğin birebir ve örten olması gerekiyor. Peki bu durumda bakalım. E, ben yatay çizgiler çizdiğim zaman bakın buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Fakat ben şuradan yatay bir grafik çizdiğim zaman, yatay bir doğru attığım zaman grafiğin birden fazla noktada kesildiğini görüyorum. Şimdi grafik birden fazla noktada kesiliyorsa bunun anlamı şu demek oluyor arkadaşlar. Tanım kümesindeki x elemanlarımız, x bir, x iki diyelim. Tanım kümesindeki elemanlarımızın aynı görüntüye gitmiş olması gerekiyor. Bakın görüyorsunuz x bir de aynı değere gitmiş, x iki de aynı değere gitmiş. Yatay doğru attığımız zaman birden fazla noktada kesiyor. Bunun anlamı ne? Tanım kümesindeki iki tane elemanımızın aynı görüntüsü var. E bu durumda bu ifade bir birebir fonksiyon olabilir mi? Olamaz. Birebirlik neydi? Teke tek eşleşmelerini istiyorum ben. Şimdi bu grafik teke tek eşleşmediği için haliyle bu grafik aslında birinci şekildeki grafik birebir olmayı engelleyen bir grafik olduğu için birinci grafik gitmiş oldu arkadaşlar. Dediğim gibi yatay doğru atarak da bakabilirsiniz burada. Devam ediyorum. Sildim burayı. İkinci grafiğe bakıyorum. Şimdi ikinci grafik e, getiriyorum. Kapalı, burası açık aralık. Şurası kapalı, doğru. Şu şekilde geliyor. Bakın x doğrusuna x iki de değmiş oldu. Peki bu durumda bu ifade acaba birebir ve örten bir fonksiyon mu? Bakıyorum. Birebir olduğunu nereden anlıyorum? Yatay doğrular attığım zaman en çok bir noktada kesiyor. Örten olduğunu nasıl anlıyorum? Arkadaşlar örtenlik demek y ekseninde açıkta eleman kalmayacak demek. Şimdi o zaman y eksenine bakıyorum. Y ekseninde açıkta eleman kalmadığı için ben şu grafiği y eksenine yapıştırırsam aslında y ekseninin tamamını kapatmış oluyor. Gördünüz mü? Haliyle bu ifade hem birebirliği hem de örtenliği bozmadığı için, hem farkındaysanız fonksiyon olma şartını da bozmuyor. Neden? Çünkü tanımsız olacak hiçbir eleman yok. Bakın burası açıktı aslında fakat buradaki doğru parçasının bu kısmı kapalı olduğu için kapattı burayı. Aynı şekilde burası kapalıydı, burası açıktı. Yine aynı şekilde kapalı gözüktü. Yani tanımsız olacak hiçbir eleman bulunmamış oluyor. İkinci grafik olur.
Üçüncüye bakıyorum. Ee, şimdi arkadaşlar bakın yine aynı şekilde birdeki durum söz konusu burada. Nedir bu durum? Ben şuradan bile x, x eksene paralel doğrular atarsam ne oluyor? Birden fazla noktada kesiyor. Yani ben bu grafiği hem şöyle hem şöyle çizdiğim takdirde bu ifade yatay doğrular attığım zaman birden fazla noktada kesiyor. Bunun anlamı ne? Örnek veriyorum. Buradaki eksi bir sayısıyla buradaki bir sayısının görüntüsü aynı yere gidiyormuş. E bunun anlamı ne? Hem eksi bir hem de bir aynı değere gidiyorsa e bu birebirliği engelleyen bir durumdu. Haliyle üçüncü grafikte birebir olmayan bir fonksiyon olduğundan dolayı olmadı arkadaşlar. Yani e, hangisi birebir örten fonksiyon olma şartını sağlıyor? Sadece ikincisi. Geçiyorum dördüncü sorumuza. Demiş ki A bir doğal sayı olmak üzere yine fonksiyon sorusu parçalı fonksiyon haline vermiş. A bir doğal sayı olmak üzere A'nın rakamları toplamının aritmetik ortalaması K olacakmış. Tamam, K dediğimiz şey rakamlar toplamının aritmetik ortalaması. Buna göre f fonksiyonu şu şekilde parçalamış. Eğer bulduğun aritmetik ortalama bir tam sayıysa bu tam sayının kendisini kullanacaksın. Eğer bulduğun aritmetik ortalama bir tam sayı değilse o zaman şu kuralı kullanacaksın diyor. Şimdi F A eşittir F on yedi eşitliğini sağlayan iki basamaklı A doğal sayısı kaç tanedir demiş. Şimdi arkadaşlar ben F A'yı bilmiyorum ama F on yedi hakkında fikir yürütmeye başlayabilirim. Şimdi bakalım. F on yedi dediğimiz ifade neydi? Kural neymiş? İçeride yazan sayının rakamları toplamının aritmetik ortalaması K'yı belirliyormuş. Hemen hesaplayalım K'yı. K dediğimiz şey rakamları toplamının yani sekizin aritmetik ortalaması yani dört. Yani buradaki F on yedi dediğimiz ifadede biz aritmetik ortalamayı yani K'yı tam sayı bulduk. E, K bir tam sayıysa sonucu ne olacakmış? K'ya eşit çıkacakmış. Yani bu durumda F on yedi dediğimiz ifade K'mız bir tam sayı çıktığından dolayı ve dört çıktığından dolayı dörde eşitmiş. K'ya eşitmiş. F on yediyi dört bulduktan sonra F A'ya bakıyorum şimdi. F A'mızın da demek ki dört çıkmasını istiyoruz. Şimdi F A'mız dört çıkacaksa ben burada şunu bilmiyorum arkadaşlar. F A'nın dört çıkmasını sağlayan K değeri tam sayı olan bir değer mi, tam sayı olmayan bir değer mi? Çünkü F A'nın sonucu dört çıkacak ama dördü ben K tam sayı olduğu için de dört bulmuş olabilirim. Aynı buradaki gibi. K bir tam sayı çıkmadığı için de K eksi bir bölü ikinin sonucunu da dört bulmuş olabilirim. Yani burada iki farklı durum var. Yani ben şu an bunun görüntü kümesini biliyorum. Yani görüntü kümesini bunlara eşitleyeceğim. Fakat bunu sağlayan A değerlerinin ne olduğunu bilmiyorum. O zaman başlayalım. F A dediğimiz şey dört ise ve, e, F A'nın K tam sayı olduğunu bilerek dört bulduysak o zaman bunun anlamı şu. Bize aritmetik ortalaması, aritmetik ortalaması dört olan iki basamaklı doğal sayılar lazım. Aritmetik ortalaması dört olan iki basamaklı doğal sayılar. Hadi yazalım. Zaten birincisi on yedi yazmış sorunun kendisi. Birincisi on yedi. İkincisi yirmi altı değil mi? Bakın rakamları toplamı sekiz oluyor. Ee, ve aritmetik ortalaması dört oluyor. Aritmetik ortalamasının dört olabilmesi için iki basamaklı sayının rakamları toplamının sekiz olması gerekiyor. O zaman otuz beş olur.
kırk dört olur, elli üç olur, yirmi, pardon yirmi nereden çıktı? altmış iki olur. Şunların yerlerini değiştiriyorum zaten. Devam ediyorum. yetmiş bir olur. Ay yetmiş bir nasıl yazdık? Heh, yetmiş bir olur. seksen olur arkadaşlar. En son seksen oldu. seksenden daha öteye çıkamıyorum çünkü dokuz ve eksi bir yazmam lazım. İki basamaklı bir sayı olmuyor. O halde F A'yı dört yapan eğer aritmetik ortalama bir K tam sayıysa, yani dört olduysa bu durumda sonucumuzu sağlayan iki basamaklı doğal sayılar bunlardan oluşuyor. Peki şöyle bir ihtimal de olabilir mi? Biz aslında K'yı tam sayı bulmamışızdır. Yani A'nın rakamları toplamını K tam sayı bulmamışızdır. Ve burada yerine yazdığımız zaman K eksi bir bölü ikiyi K eksi bir bölü ikiyi dört bulmuş olabiliriz değil mi? Direkt tam sayı olduğu için dört değil de tam sayı olmadan da dört bulmuş olabiliriz. Peki bu durumda bunu sağlayan K sayısı ne oluyor arkadaşlar? dört artı bir bölü ikiden dokuz bölü iki oluyor. Şimdi bizim K dediğimiz şey neydi? Aritmetik ortalamasıydı. O zaman bize bu sefer e, aritmetik ortalaması tam sayı olmayan ama aritmetik ortalaması dokuz bölü iki olan sayılar lazım. Şimdi aritmetik ortalama dokuz bölü iki olacaksa gençler, o zaman bana rakamları toplamının dokuz olması gereken sayılar lazım ki rakamları toplamının aritmetik ortalamasını bulabilmek için ikiye bölmüş olalım. O halde e, aritmetik ortalaması dokuz bölü iki olan iki basamaklı sayıları yazmaya başlayalım. Bakın dediğim gibi rakamlar toplamı dokuz olacak. Tamam. Ne yazabiliriz? Düşünelim. Ee, on sekiz. Değil mi? İlk etapta on sekizle başlayabiliriz. Devam ediyorum. yirmi yedi. Bir tanesini artırıyorum. Diğerini azaltıyorum. otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir, doksan yazabilir miyim? Evet, doksan da yazabilirim. Bakın doksanın rakamları toplamı dokuz olacak. Aritmetik ortalaması da dokuz bölü iki olacak. Yani burada yazabileceğimiz doğal sayıların adedi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane burada. Eğer şu ihtimali göz önünde almazsanız sekiz bulmuşsunuzdur cevabı. Fakat burada kaç tane yazdık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane de burada yazdık. Yani dokuz artı sekizden totalde on yedi tane ihtimalimiz var arkadaşlar. Tekrar şu noktaya değinmek istiyorum. K bir tam sayı olduğu için de dört bulabiliriz. K bir tam sayı olmadan da dört bulabiliriz. İki ihtimalle göz önüne almak durumundasınız. Devam. Ee, problemlere geçiş yapmış oluyoruz. Aşağıda verilen şekil bir ve şekil ikideki eşit kollu teraziler dengededir. Şekil birdeki terazide sol kefede e, sürahinin iki bölü üçü doluyken sağ kefede altı tane özdeş bardak dolu. ikide terazide sol kefede sürahinin bir bölü dördü doluyken sağ kefede altı tane özdeş bardaktan bir tanesi doludur. Şimdi gençler, burada tam dolu sürahi yukarıdaki özdeş bardaklardan kaç tanesiyle boşaltılabilir? Şimdi burada şunu göz önüne almamız gerekiyor. Burada sürahinin de bardağın da bir boş ağırlığı var. Yani burada bardaklar altı tanesinden bir tanesi dolu ama sonuç olarak altı tanesinden bu beş tanesinin boş bardak ağırlığı da var. O yüzden bunu da hesaba katmamız gerekiyor. Buna dikkat edeceğiz. Ne yapalım? Şöyle yapalım. Ben sürahinin Tam dolu ağırlığına, tam dolu haline x diyeyim. Çünkü burada sürahinin iki bölü üçü dolu, bir bölü dördü dolu diyor ya. İstiyorsanız paydalar üç ve dört olduğu için sürahinin tam dolu haline on iki x de diyebilirsiniz. Rasyonel sayılarla uğraşmak istemiyorum diyorsanız o da mantıklı bir çözüm olur. Hiç fark etmez. Ben şimdi x diye başladığım için x diye devam ediyorum. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Sürahinin kendi ağırlığı S olsun, bardakların kendi ağırlığı B olsun. Tamam. Şimdi başlıyorum. Birinci şekilde sürahinin kendi ağırlığı hali hazırda var. Artı buna ilaveten tam dolu olan sürahinin aslında iki bölü üç doluymuş. Şimdi ben sürahinin tam dolu haline, yani suyun, daha doğrusu buradaki aslında bahsettiğimiz şey su. Suyun tam dolu haline eğer ki, e, x dersem o zaman aslında burada iki bölü üçü dolu olacağı için iki x bölü üç kadarı dolu olmuş olacak. Doğru mudur? Evet. Peki eşittir. Sağ tarafta ne var arkadaşlar? Bir kere sağ tarafta altı tane bardağın kendi ham ağırlığı var. Artı buna ilaveten bir de içerisinde, e, içindeki su miktarları var. O zaman şöyle de yapalım. E, sürahinin tam dolu haline x demiştik. Yani suyun full dolma haline x demiştik. Bir tane bardağın alabileceği, bir tane bardağın alabileceği su miktarına da y diyelim. Tamam? Çünkü burayı da ek-, eklemek durumundayız. O zaman şurada altı tane bardağın kendi ağırlığı var. altı y kadar da içerisindeki su miktarı var. Şimdi bu birinci denklemimiz. Peki başka ne yapabiliriz? Şekil ikide ne olmuş? Şekil ikide terazide sürahinin bir bölü dördü dolu. Şimdi sürahinin zaten yine kendi ağırlığı var. Bir de buna ilaveten içindeki suyun bir bölü dördü dolu. Yani x bölü dördü dolu. Sağ tarafta ne var? Sağ tarafta bakın altı tane bardak var. O zaten cepte. Bir de buna ilaveten, e, sadece bir tane bardak su aldığı için y kadarı var içerisinde. Şimdi ne yapabilirim? Buradaki farkındaysanız S'ler ve altı B'ler, yani, e, sürahinin ve bardakların kendi ağırlığını bir yok etmemiz gerekiyor. Bunları sadeleştirelim. Ne oldu? Sürahiler gitti. Çıkartma işlemi yapıyorum. Bardakların ağırlıkları gitti. Bu ifadeden bu ifadeyi çıkartacağım. iki x bölü üç eksi x bölü dört eşittir altı y eksi y'den beş y oldu. Değil mi? Bu durumda ne oldu burası? Payda eşitlersek sekiz, üç çıkarttık. beş x bölü on iki eşittir beş y oldu. beşler sadeleşirse x eşittir on iki y oldu. Dediğim gibi sorunun başında üç ve dört bildiğimiz için on iki x diye başlamak o da mantıklıydı. Onu da yapmış olduysanız burada kesirli sayılarla uğraşmak durumunda kalmazsınız. Şimdi x eşittir on iki y ise şimdi bize ne demiş? Tam dolu sürahi yukarıdaki özdeş bardaklardan kaç tanesi de boşaltılabilir? Şimdi arkadaşlar biz y dediğimiz şey bir tane bardağın ağırlığı değil miydi? Evet. Bir tane bardağın aldığı su miktarıydı daha doğrusu. X dediğimiz şey de sürahinin aldığı su miktarıydı. O zaman tam dolu sürahi bardaklardan kaç tanesiyle boşaltılabilir diyorsa e arkadaşlar zaten on iki tane bardakla boşaltılabileceğini biz direkt denklemin kendisinden bulmuş olduk. Haliyle on ikidir cevabımız.
Geçiyorum on altıncı soruya. Meleğin elinde yeterli miktarda özdeş kalem uçları ve silgiler vardır. Melek bu kalem uçlarından bir tanesiyle altı metre çizgi çizebiliyormuş. Kalem uçlarının hepsini kullanarak altı metrelik bir çizgi çizebiliyormuş. Ee, bir silgiyle de bu bir, bir kalem ucuyla çizilen, pardon, kalem ucunun toplamıyla çizilebilen üç kilometreyi silebiliyormuş. Hmm, tamam. O zaman e, ne diyor? Bir silgi. Bir silgi totalde üç kilometreyi, istiyorsanız üç kilometreyi e, metreye çevirelim. üç bin metreyi siliyor. Peki bir silgi üç bin metreyi siliyor. Bizden neyi soruyor? iki bin tane kalem ucuyla çizdiği çizgileri en az kaç silgiyle silebilir? Şimdi arkadaşlar e, elinde yeterli miktarda kalem uçları varsa, kalem uçlarından bir tanesi de altı metre çizgi çiziyorsa, şimdi o zaman iki bin tane kalem ucuyla ne kadarlık bir çizgi çizebilir? Bir tanesiyle altı metrelik çiziyorsa iki bin tanesiyle iki bin çarpı altıdan on iki bin tane, on iki pardon on iki bin metrelik, on iki bin metrelik çizgi çizebiliyor. Şimdi on iki bin metrelik çizgiyi de ben bir silgiyle üç metre, üç bin metre silebiliyorsam o zaman on iki bin metreyi on iki bin bölü üç binden kaç silgiyle silebilirim? on iki bölü üçten dört silgiyle silebilirim arkadaşlar. Değil mi? Yani, e, çok da, e, sıkıntılı bir soru değilmiş bu. Devam ediyorum. Naz ve Melek standart olmayan uzunluk ölçüsü olan karışla birbirlerinin boylarını hesaplamaktadır. Tamam. Naz ve Melek var. Hemen bakalım. Naz ve Melek. Senin boyun benim karışımda on altı karış gelmektedir. Senin boyun benim karışımda on sekiz karış gelmektedir. Şimdi arkadaşlar bunların bir karışlarının boyları farklı olacak. Doğru mu? O zaman bunların hemen karışlarının boylarını hesaplayalım. Naz'ın karışını A diyelim, Melek'in karışına da B diyelim. Tamam, bu bir karışı. Bunlar bir karışlarının aslında metre türünden ya da santim türünden değeri olsun. Bir karış. Şimdi Naz diyor ki Melek'e, senin boyun benim karışımda on altı karış, karış geliyor. Şimdi o zaman buraya da boylarını yazalım. Naz'ın karışı A. A kadar santim. on altı karış geliyorsa demek ki Melek'in boyu on altı A kadar santim olacak. Melek diyor ki senin boyunda benim karışımla, yani bir karış beş santimde, B santimde pardon, on sekiz karış geliyormuş. Demek ki Naz'ın boyu da on sekiz B santim gelecek. Şimdi bu durumda e, Naz diyor ki karışımın boyu, yani bir karışımın boyu, Naz'ın karışı neydi? A'ydı. Bir karışımın boyu yani A, boyumun bir bölü on ikisinden, Naz'ın boyuna biz ne demiştik? on sekiz B demiştik. Boyumun bir bölü on ikisinden, bakın boyu on sekiz B, on sekiz B'nin bir bölü on ikisi on sekiz bölü on ikiden iki santim kısadır demiş. Bir daha toparlıyorum. Naz diyor ki karışımın boyu, yani bir karışı A, B, A santimdi. Boyumun yani on sekiz B'nin bir bölü on ikisinden on sekiz bölü on sekiz B bölü on ikiden iki santim kısa. Peki Melek ne diyor? Benim karışımın boyuysa yani B santim, seninkinden iki santim kısa. Ha, benim karışımın boyu senin karışından iki santim kısadır. Yani A'dan iki santim kısadır diyor. Doğru mudur? Evet. Peki bu durumda ne yapalım? Ee, şunu karşıya atalım. A artı ikiyi biz on sekiz B bölü on iki bulduk. İki tane bilinmeyenimiz var zaten. Buradan da A eksi ikiyi B bulduk. Peki bunları taraf tarafa toplasak olur mu? Olur. Taraf tarafa topluyorum. Değil mi? Doğru yaptık. Evet. Taraf tarafa toplarsak buradan ne gelecek gençler? Ee, hatta çıkartalım ve A'ları götürelim. Ha, toplamayalım, çıkartalım. Şöyle yapalım. A eksi iki eşittir B. Çıkartalım taraf tarafa. A eksi A gitti. iki eksi eksi ikiden dört kaldı. on sekiz B bölü on ikiden B'yi çıkartırsak altı B bölü on iki kaldı. dört eşittir altı B bölü on iki. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak kırk sekiz bölü altıdan B eşittir sekiz gelecek arkadaşlar. Yani Meleğin bir karışı sekiz santimmiş. B'yi bulduysak A'yı da bulabiliriz. sekiz eşittir A eksi ikiden A da buradan on gelecek. Yani bir tanesinin karışı on, diğerinin karışı da sekiz santimmiş. Meleğin boyu Naz'ın boyundan kaç fazladır demiş. Şimdi arkadaşlar bunların boylarını A ve B türünden bulmuştuk farkındaysanız. Bir tanesi on sekiz çarpı sekiz, bir tanesi de on altı çarpı on olacak. Bakın görüyorsunuz. Bir tanesi yüz altmış olacak. Diğeri de altmış dört, yüz kırk dört olacak. Doğru mu? altı, sekiz, doğru yaptık değil mi? yüz kırk dört. Tamam. Şimdi bu durumda Meleğin boyu Naz'ın boyundan kaç santim fazladır? yüz altmış, yüz kırk dörtten kaç santim fazladır? on altı santim fazla olacak aralarındaki boy farkı. Devam. Bir kurs merkezinde dört matematik öğretmeni çalışmaktadır. Bu öğretmenlerin, öğretmenlerin günlük ders saatleri birbirlerine eşit olup girdikleri ders sayısı her gün aynıdır. E, matematik öğretmeni Sinem Hanım hastalanıp kurs merkezine gelemediği gün diğer matematik öğretmenleri ikişer saat fazla derse girmektedir. Şimdi arkadaşlar zaten kursta dört tane öğretmen var. Doğru mu? Bu dört öğretmen eşit sayıda derse giriyor. Ve bu dört öğretmenden bir tanesi derse giremeyince, bir tanesi giremeyince geriye üç öğretmen kalıyor. Ve bu üç öğretmen de her biri normalde girecekleri saatlerden ikişer saat fazla giriyorsa o zaman üç çarpı ikiden altı saat derse giriyor. Yani bunun anlamı ne? Demek ki bir öğretmenin altı saat derse girmesi gerekiyor ve bu öğretmenin ders saatlerini paylaşmışlar. O halde bir öğretmen altı saat derse giriyorsa dört matematik öğretmeninin beş günde girdiği ders sayısı. Şimdi bu bir günde girdiği ders sayısı. O zaman altı tane öğretmenim var. Pardon, dört tane öğretmenim var. dört adet öğretmenim var. Her biri günlük olarak altı saat derse giriyor. Tamam. Ve bu bir günde girilen toplam ders saati sayısı. Toplamda beş günde girilen ders saati sayısını sorduğu için altı çarpı beşten otuz, otuz çarpı dörtten yüz yirmi saat totalde beş günde gireceği dört öğretmenin ders sayısı olmuş olacak arkadaşlar.
Devam ediyorum. Ebrar elindeki oyuncak küpün tüm yüzeylerine kırmızı ve sarı boncuklar yapıştırmıştır. Küpün görünmeyen yüzündeki tüm boncuklar sarı renklidir. Yani sol yüzü, e, arka yüzü ve alt yüzü hepsindekilerin sarı boncuk olduğunu söylüyor. Küpün üzerindeki sarı boncuk sayısının kırmızı boncuk sayısının oranı dört bölü beştir. Şimdi arkadaşlar zaten küpün görünmeyen yüzeylerinde kırmızı boncuk yoksa o zaman olabilecek toplam kırmızı boncuk sayısı şurada görüp görebileceğimiz kadardır. Bu durumda kırmızı boncuk sayısını hesaplayalım. iki, dört, beş buradan, üç buradan sekiz, iki de buradan on. Totalde kırmızı on tane boncuğumuz var. Doğru mu? Peki küpün üzerindeki sarı boncuk sayısının kırmızı boncuk sayısının oranı dört bölü beşmiş. Benim kırmızı boncuk sayılarımın sayısı on değil miydi? O zaman sarı bölü on, dört bölü beşe eşitse sarı boncukların sayısının sekiz olması gerekmiyor mu? Bu bunun iki katı, bu da bunun iki katı olacak. Demek ki sarı boncuk sayısı sekiz olmalı. Peki sarı boncuk sayısı sekiz ise Ebrar elindeki küpe kaç tane sarı renkli boncuk yapıştırmıştır diyor. Ha, toplam e, olacak sayıyı söylüyor sanırım değil mi? Yoksa sonradan ilaveten yapıştırması gerekenleri mi söylüyor? Yok, hayır. Toplam olacak sarı boncuk sayısını soruyorsa cevabımız sekizdir zaten. Geçtik yirminci soruya. Deva ile Efe birden ona kadar olan doğal sayıların her birini bir kağıda yazmışlardır. Bu kağıttaki sayıları aşağıdaki gibi değiştireceklerdir. Deva tek sayıların yerine altı fazlasını, Efe de çift sayıların yerine yarısını yazmış. Peki iki arkadaştan biri bu kağıtların üzerindeki değiştirmesi gereken bir sayıyı değiştirmeyi unutmuştur. Ee, son durumda kağıttaki sayıların toplamı yetmiş üçmüş. Değişmeyen sayı nedir demiş. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on değil mi? Ne yapmış? Tek sayıların yerine altı fazlasını yazmış. O zaman bir yerine yedi yazmış. üç yerine altı fazlası olan dokuz yazmış. beş yerine altı fazlası olan on bir yazmış. yedi yerine on üç, dokuz yerine de on beş yazmış. Doğru mu? Tek sayıların yerine altışar fazlasını yazmış. Çift sayıların yerine de yarısını yazmış. Peki iki yerine bir, dört yerine iki, altı yerine üç, sekiz yerine dört ve on yerine beş yazmış. Ve son durumda kağıttaki sayıların toplamı yetmiş üç bulmuş. Şimdi bakalım bir. Ee, ama bir tane sayı değiştirmeyi unutmuş. O zaman normalde bulması gereken ne ve e, Deva'nın bulduğu sayı ne geliyor? Bakalım bir. Ee, on beş, yirmi, kırk, elli, elli, altmış bir, altmış beş, altmış sekiz, altmış sekiz, yetmiş. yetmiş buluyor. Tamam, o zaman demek ki normalde bulunması gereken sayı yetmiş. Normalde yetmiş bulması gerekiyor. Fakat bu çocuklar ne yapmış? Sayı yetmiş üç bulmuş. Şimdi arkadaşlar yetmiş bulması gerekirken sayı yetmiş üç buluyorsa ne olacak? Demek ki e, öyle bir sayı var ki bu sayıların arasında.
E, normalde yazılması gereken değerle yazılan değer arasındaki farkın üç olması gerekiyor. Doğru mu? Aradaki farkın üç olması gerekiyor. Peki bakar mısınız, yazdığımız sayıların arasındaki üç fark olan, normalde yazılması gerekenle yazılan sayının arasındaki farkın üç olduğu sadece hangi grup var? altı ve üç farkındaysanız. Yani normalde e, altıyı dahil ettiği sürece normalde bulması gereken sonuç üç yazması gerekirken cevabın yetmiş olması gerekiyor. Fakat altı yerine üç yazmadığı için sonucu yetmiş değil yetmiş üç yazıyor. Yani altı yerine üç yazmadığı için altı yerine yine altı yazdığı için cevabı olması gerekenden üç fazla bulmuş oluyor arkadaşlar. Bu durumda değiştirmediği sayı altı olması gerekiyor. Tamam. altı yazacak, yani üç yazacaktı, altı yazdı, üç fazlasını yazdı. Haliyle üç tane de fazla buldu cevabı. yirmi birinci soruda Türkçe, sosyal, matematik, fen derslerinden yirmişer soru sorulmuş ve sınav karneleri verilmiş. dört yanlış bir doğruyu götürüyormuş. Buse K'nın matematik neti sıfırdır. İki öğrenci arasındaki toplam net farkı kaçtır? Şimdi arkadaşlar, eğer ki Buse'nin matematik neti sıfırsa, şimdi bakıyorum dört yanlış bir doğruyu götürür demek şu demek. Demek ki doğruların sayısından yanlışlarının dörtte birini çıkarttığımız zaman sonuç sıfır oluyormuş. Tekrar ediyorum. Eğer dört yanlış bir doğruyu götürüyor sorusuysa eğer ki, demek ki yapılan doğru sayısından yanlışların dörtte birini çıkarttığımız zaman ben dörtte bir e, yanlışların götürdüğünü hesaplamış olacağım ve direkt net sayısını bulmuş olacağım. Net sayısı sıfırsa B eşittir A bölü dört mü oldu? Yani A eşittir dört B mi oldu? Şimdi arkadaşlar eğer ki yirmi soru sorulduysa ve tüm sorular cevaplandıysa demek ki A ile B'nin toplamı yirmi olacak. Haliyle A ile B'nin toplamı yirmi olacaksa A yerine dört B yazarsam dört B B daha beş B yirmi olacak ve B dört olacak. Bu durumda ben B'nin dört olduğunu biliyorum. Şuraya dört yazıyorum. A'nın da on altı olduğunu biliyorum. Şurada da görüyorum. A yerine on altı yazıyorum. B yerine de dört yazıyorum. Peki bizden ne istenmiş? E, iki öğrenci arasındaki toplam net fark. Yani ben toplam neti bulmalıyım. Şimdi arkadaşlar net sorularında şöyle yapalım. Evet dört doğru. Bakın dört, dört pardon dört yanlış. bir doğruyu götürüyor değil mi? Peki üç yanlış kaç doğruyu götürüyor? üç yanlış. Demek ki her bir tanesi sıfır virgül yirmi beş doğru götürüyor. Demek ki üç yanlış sıfır virgül yetmiş beş doğruyu. iki yanlış sıfır virgül elli doğruyu götürüyor. Yani yarım doğru. bir yanlış da sıfır virgül yirmi beş doğruyu götürüyor. Peki bu durumda direkt hesaplamalarımıza geçelim. yirmi doğru sıfır yanlışsa yirmi neti var. on dört doğru altı yanlış. altı yanlış bir kere dört doğruyu götür, yani pardon dört tanesi bir doğruyu götürecek. Geriye iki tane daha kalıyor. iki tanesi de yarım doğruyu götürecek. Yani bu totalde bir buçuk net azalmış olacak. Haliyle on iki buçuk olacak.
on altı tane doğru, dört tane yanlış. Zaten dört yanlış bir doğruyu götürdü. Burada on beş oldu. on dokuz doğru, bir yanlış. bir yanlış sıfır virgül yirmi beş net götürdüğü için burası on sekiz virgül yetmiş beş oldu. Geldim buraya, on doğru on yanlış var. on yanlıştan sekiz tanesi iki doğruyu götürdü zaten. Geriye iki tane kaldı. iki tanesi de yarım doğruyu götürecek. Yani iki buçuk doğru gidecek. E buradan iki buçuk doğru giderse yedi buçuk net kalır. E, iki tanesi yarım net götürüyor. on yedi buçuk net kaldı. Zaten buranın sıfır olduğunu söylemişti. Bir doğru on dokuz yanlış. Şimdi bir doğru on dokuz yanlış. Şimdi arkadaşlar burası yirmi yanlış olsaydı yirmi yanlış beş doğruyu götürecekti. yirmi değil on dokuz yanlış olacağı için, e, dört yetmiş beş mi? Evet, pardon dört. Bir dakika ne dedik? E, on dokuz tanesi beş tane olsa, aynen öyle. beş tane olsa eğer ki, e, yirmi olsa beş netini götürecekti. on dokuz olduğuna göre beş değil de dört yetmiş beş netini götürecek. Yani burada bir doğrusu var. bir eksi dört virgül yetmiş beşten eksi üç virgül yetmiş beş tane neti oldu fenden. Peki bizden ne isteniyor? Bu iki öğrenci arasındaki toplam net farkı isteniyor. Mert'in netlerini hesaplayalım. Ee, yirmi, on iki buçuk, on beş, on sekiz, yetmiş beş daha, on altı, altmış altı, yirmi beş. altmış altı, yirmi beş oldu Mert'inki. Buse'ninki yedi buçuk, on yedi buçuk, eksi üç yetmiş beş daha yirmi bir, yirmi beş. yirmi bir, yirmi beş oldu. Buse'nin netlerinin toplamı. Bizden ne istiyor? Aralarındaki toplam net farkı isteniyor. altmış altıya yirmi beşten yirmi bir, yirmi beş çıkartırsak yirmi beşler zaten gitti. kırk beş kaldı sanıyorum ki. Evet. İkisi arasındaki toplam net farkı yirmi beş oldu, kırk beş oldu arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Devamı birazdan.